Singapur'daki bir ticaret fuarında sergilenen ultrasonik biyodizel reaktörü UBT Biyodizel Laboratuvar Ünitesi. Bu videoda yaygın olarak biyodizel olarak bilinen FAME, yani yağ asidi metil esterlerinin üretimi için tasarlanmış laboratuvar ünitesini tanıtmak istiyoruz. Bu ünite, Singapur'daki ticaret fuarında çalışır halde gösterilmekte ve her türlü kalitedeki bitkisel yağ ve hayvansal yağ kullanılarak nihai ürünün nasıl yapıldığını gösteren bir demonstrasyon sunulmaktadır. Hidrodinamik kavitasyon karıştırma, bileşenlerin porsiyonlanması ve dağıtılması süreci, genellikle 45 dakika süren reaksiyonun akışta neredeyse anında gerçekleştiğini göstermektedir. Gliserin ve FAME'in ayrışma süreci ise hemen ardından gerçekleşir. Bu teknoloji fuara katılan birçok kişinin büyük ilgisini çekti. Yağ asidi metil esterlerinin bir dakikadan kısa sürede ayrışma süreci videoda net bir şekilde görülmekte olup bu da transesterifikasyon reaksiyonunun tamamen gerçekleştiğinin en iyi göstergesidir. GlobeCore, %20'ye kadar serbest yağ asidi, FFA içeren herhangi bir bitkisel yağ veya hayvansal yağ kullanarak FAME alternatif yakıtı üretimi için teknoloji ve proses ekipmanları sunmaktadır. Daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edin.